Sakın ağlama.
Pardon efendim, pardon efendim.
Ay anne.
Gizem.
Objektif giriyor ama geniş olsun.
Pardon.
Ben ya yapamadık ya gerçekten. Çiçekler bende.
Ay çiçek geldi.
Çiçek, çiçek, çiçek.
Allah!
Şöyle bir toplu fotoğraf. Bir fotoğraf alabilir miyiz beraber?
Pardon.
Toplu bir fotoğraf. Bir toplu fotoğraf. Tamam bir dakika.
Anne nerede?
Kitleyin burayı.
Dedi. Allah'ım herkes.
Buraya.
Ay abi.
Gizem Hanım. Gizem buraya bakar mısın? Arkadaşlar. Gizem.
Ya çok mutluyum ben döndüğüm için çünkü çok uzun zaman oldu gerçekten. Yani herhalde hayatımın en uzun eylemiydi. Ama tabii ki benim buraya dönmüş olmam bunun bittiği anlamına gelmiyor. Çünkü yani Kuzey Kutbu'nda o açgözlü petrol şirketleri petrol sondajına, petrol aramalarına devam ettiği sürece bizim de bu eylemimiz sürecek. Bu mücadelemiz devam edecek. Tabii ki mutluyum ama bir taraftan
konuşuyor şu anda hanımefendi.
Öyle yani Kuzey Kutbu'na o şekilde çünkü biliyorsunuz Gazprom başladı petrol çıkarmaya. Onun için gemimizi orada bırak. Şaşırıyorum. <laughs> Onur inanamıyorum ya. Hele ki şu rüya gibi. Rüya gibi.
Sen bekle.
Çok mutluyum geldiği için. <laughs> Hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Hakikaten çok mutluyum.
Araba nerede? Düz otoparkta. Artık yeter. Artık yeter.
Niye buraya yer öpmedik?
Ay orada dedikodu yapıyor. Ya.